Kızılcagün'e hoş geldiniz. Yine bir Gizlinin Peşinde programıyla karşınızdayım. Yine soğuk ve karlı bir Ankara sabahındayız. Ee, ama Ankara ortalama tarif edebileceğimiz bir e, konuyu konuşacağız. Ee, çok genç, sevgili
Çok kıymetli bir konuğumla konuşacağız ve İpek Yolu meselesini kendine dert ettiği anlaşılan bir konuğum.
Sayın Komutanımla birlikte cephelerde ve buranın kritik noktalarında birlikte çekimler. Ankara Kulübü Derneğimizin televizyonu Kızılcagün'e hoş geldiniz. Yine bir Gizlinin Peşinde programı çekeceğim. Atmosferden anlamışsınızdır, kendimi hep mabette diye hissettiğim bir mekandayız. Siz buraya yabancı değilsiniz. Ee, sevgili konuğumla e, içinde bulunduğumuz günlerin tam yüz yıl öncesine gideceğiz. Ee, işte Eylül'ün sonu, Ekim'i yaşayacağız, yaşıyoruz. yüz yıl önce Ankara'da ilginç tartışmalar yaşanıyor, hem de tam da bugünlerde. Henüz Cumhuriyet ilan edilmiş değil. E, meclisimiz var. E, Kurtuluş Savaşı'nı inşa etmiş, onu yönetmiş bir meclis. E, evet, Cumhuriyet'in ayak sesleri var. Ama öncesinde Gazi Mustafa Kemal yine herkesi, bütün dünyayı şaşırtan bir biçimde e, bu coğrafyanın, burada inşa edilecek yapının başkenti olarak e, Ankara'yı seçecek. Çok merak ettiğim şey, e, sadece okumalarımızdan biz biliyoruz. E, İnşa edilecek yapıya e, başkent seçmek için dünya milletleri ayağa kalkmış. Herkesin bir önermesi var, bir öner, önerisi var. E, bu önermelerin arka planları da var hiç kuşkusuz. E, evet, burada susmak istiyorum ve çok kıymetli büyüğüm, saygıdeğer büyüğüm Profesör Doktor Ruşen Keleş'e dönüyorum. Ee, hocam bizi yüz yıl öncesine bir götürür müsünüz? yüz yıl önce bugünlerde Ankara'da e, bu mesele konuşuluyor. Başkent neresi olsun? Neyin başkenti olduğunu henüz bilmeden söylüyoruz bir de bunu. Evet.
Evet. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi bildiğiniz gibi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluş tarihidir.
Evet. Evet.
Bundan altı ay sonra, daha Cumhuriyet ilan edilmeden, sizin söylediğiniz gibi yirmi sekiz Kasım bin dokuz yüz yirmi tarihinde Bakanlar Kurulu bir karar alıyor.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Bakanlar Kurulu'nun aldığı kararın konusu payitahtın İstanbul'dan İstanbul dışında bir yere, Anadolu'ya götürülmesi, taşınması ve yerleştirilmesidir.
Böyle bir kararı acaba niçin almak ihtiyacı duymuştur Bakanlar Kurulu? Neden İstanbul'dan başka bir yere payitaht taşınsın?
Hı hı.
Bunun nedenleri düşünüldüğü zaman akla şu üç soru geliyordu ve öyle olduğu da ifade edilmiştir. Çünkü İstanbul'un payitaht olarak ulusun çıkarlarına ters bir şehir haline geldiği kanaatı hakim hale gelmiştir.
Hı. Güzel.
O tarihte daha. İkinci olarak da Anadolu'yu daha Cumhuriyeti kurmadan, Cumhuriyeti kurmak üzere olan liderlerin kafasındaki proje Anadolu'yu geliştirmekti.
Hı hı.
Anadolu İstanbul'a nazaran az gelişmişti.
Hiç kuşku yok.
Hiç bunun içindir ki Anadolu'yu geliştirmek e, amaçları kafalarında daha baştan yer etmiş olduğu içindir ki e, iktisat bilimindeki kuruluş yeri faktörleri vardır.
Hı hı.
E, emek, e, sermaye, kar vesaire. O kuruluş yeri faktörleri objektif faktör.
Hı hı.
Onları dikkate almaksızın Anadolu'nun birçok yerlerinde fabrikalar kurmuşlardır.
Hı hı.
Nazilli, Kayseri, bez fabrikaları, şeker fabrikaları, Alpullu vesaire gibi olmayacak olan yerlerde kur, kurarak Anadolu'nun bölgesel farklılıkların giderilmesi amacını gerçekleştirmek istemişlerdir.
Değil mi?
İkinci faktör de budur.
Doğru.
Üçüncü bir faktörden daha belki söz edilebilir. O da küçücük bir kasaba olan Ankara'dan bir Yunus Nadi'nin deyişiyle çöl ortasındaki bir vahadan bir başkent yaratma özlemi vardı. Bu bir anlamda sanki benzetmek gibi olmasın ama çılgın proje diye bir İstanbul, Kanal İstanbul projesi var, ona benziyor yani.
Hı hı.
Olmayacak olan bir iş gibi görünüyorsa da oluyor.
Ama birinin birinin sonuçlarını gördük, öbürlerinin sonuçlarını tahmin bile etmiyoruz. Evet.
Bakanlar Kurulu'nun <laughs> e, aldığı kararın metninde şu cümle çok önemli. Diyor ki Tanrı'nın yardımıyla İstanbul'u kayıtsız şartsız olarak düşmandan kurtulduk. Bu kurtuluşu sağladık. Ama onu bir tören merkezi olarak tutalım ve ulusun kurmakta olduğumuz cumhuriyetin asıl karar merkezini ve hükümetini Anadolu'nun strateji bakımından kolay savunulabilir en önemli merkezlerinden, küçük de olsa yerlerinden birine aktaralım diyorlar.
Güzel.
Bunun için de başkent olabilecek bölgelerin ulusal sınırlar içerisinde nerede olabileceği hakkında alternatif yerler neler olabilir? Bu konuyu öyle ben yaptım oldu yöntemiyle değil, yani tek adam anlayışıyla değil, Genelkurmay Başkanlığı'na bir görev olarak veriyorlar ve aynı zamanda diyorlar ki hükümetin vermiş olduğu Genelkurmay Başkanlığı'na e, kararın metninde şunları dikkate alacaksınız.
Değil.
Başkent olarak bize, hükümete önerilecek olan alternatif yerlerin şu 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 niteliklere sahip olması gerekir. Nedir bunlar? Bunlar deniz kıyısına yakın olması, e, ülkenin dört bir yanına demir yolu ile bağlantısının kolay sağlanmış olması, elektrik üretilmekte olan veya rahat üretilebilecek yer olması lazım, gerekli su kaynaklarına yakınlık, ormanlık alanlara, kömür bölgelerine yakınlık gibi bir takım önemli e, iktisadi ve sosyokültürel faktörleri dikkate alsın diyor genel Genelkurmay araştırmalarını yapıyor.
Güzel.
Tabii bu şeyleri saymış olduğum e, özellikleri taşıyan kentlerin neleri olabileceği konusu düşünülürse akla Sivas, Kayseri, Konya, Eskişehir, Ankara'ya ilave olarak gelebiliyordu.
Hı hı.
Fakat bunlar içerisinde Ankara'nın başkent olması yolunda bir hazırlığı yapıyor ve hükümete getiriyorlar.
Bu, bu kriterlerin başında şeyi saydınız, denize yakınlık meselesi aslında tercih edilen yakın olmaması hali değil mi?
Evet. Evet, tabii.
Çünkü orada bir başka arka plan var. Denize yakın olursak, siz söyleyin.
E, menzil, top menziline girer, gemilerden atılacak falan.
İşte bu. Yani evet, evet, evet. O sırada da insan düşünüyor, dünyada denizlere kim hakim?
Onu da dikkat. Elbette.
Ee, ki aslında bir süre önce bu ulustan şiddetli bir dayak yemişlerdi. Ee, İngilizlerin çağrısı olduğunu biliyoruz, değil mi? Bir yani evet, evet, evet.
Şimdi söyleyeceğim, İngilizlerin de o konudaki tutumuna bir örnek vereceğim size.
Buyurun hocam.
Bu öneriyi getiriyorlar meclise, fakat mecliste diyorlar ki bu İslam dünyasının düşüncesine ters düşer.
Hmm.
İstanbul'dan başka bir yere payitahtı nakletmek.
Değil mi?
Ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde oylanıyor. otuz bir Ocak bin dokuz yüz yirmi bir, dikkat buyurun, gene Cumhuriyet'in kurulmasından önceki bir tarihtir bu.
Hı hı.
yirmi altı oya karşı yetmiş bir oyla reddediliyor Ankara'nın başkent olması fikri.
Hı.
Fakat gerçek devlet adamı, yalnız devlet adamı değil, aynı zamanda adam da olan Atatürk, İnönü ve arkadaşları işin peşini bırakmıyorlar.
Hı hı.
dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte, yani yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçten tam yirmi gün önce yeniden İsmet Paşa ve, e, arkada on dört arkadaşının vermiş olduğu bir dilekçeyle yeniden Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne getiriyorlar Ankara'nın başkent olmasına ilişkin öneriyi.
İkinci oylama bu.
İkinci oylama on Ekim bin dokuz yüz yirmi üç günü komisyona geliyor. Komisyon olumlu kanaat bildiriyor ve on üç Ekim'de yirmi üç Ekim'de Cumhuriyet ilanı, yirmi dokuz Ekim'de edilecek, oylanıyor ve kabul ediliyor.
Evet.
Bu kadar ısrarlı bir tavırla tutuyorlar. Gelibolu Milletvekili Celal Nuri Bey, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde e, yaptığı konuşmada diyor ki, bu kararın ne kadar yerinde bir karar olduğunu İngiltere'de Avam Kamarası'nda Lord Curzon'un, başbakan da olmuştur ve Dışişleri Bakanı da, yaptığı bir konuşmaya atfen şöyle.
Hı hı.
Demiş ki Lord Curzon Avam Kamarası'nda yaptığı bir konuşmada, arkadaşlar demiş, biz İngilizler için Türkiye'de payitaht demiyor, başkentin neresi olacağı konusu tartışma gündemine geldiği zaman e, en isabetli olan karar, alınabilecek karar, e, Toros Dağları'nın arkasına saklanmış bir başkent değil, fakat bizim donanmamızın atış menzili içerisinde bulunan bir yerde olan bir başkenttir. Bu bakımdan kesinlikle bunu kabul etmiyoruz. Bu düşüncenin sonucundadır ki başta İngiltere olmak üzere bütün emperyalist ülkeler, İngiltere Fransa'yı da etkilemiştir, İtalya'yı da etkilemiştir. Hatta Japonya bile İngiltere'nin baskısı altında kalmıştır ama Fransa'ya doğrudan doğruya nota vermiştir İngiliz hükümeti. Kesinlikle karşı olacaksınız diye. Oldukları içindir ki, bu tavır dolayısıyladır ki, büyükelçilerini İstanbul'da tutmuş, Ankara'ya göndermemişlerdir.
Çok uzun süre. Çok uzun süre.
Bu bize tabii emperyalizmin damarlarındaki kanın asil değil, bambaşka bir kan olduğunu açıkça göstermektedir. Uzun süre direnmişlerdir. Atatürk gerçek bir devlet adamı olarak onları belli bir şekilde, ya geliyorlar Ankara'ya, e, mektuplarını veriyorlar, güven mektuplarını veriyorlar.
Hı hı.
Ya aynı gün dönüyorlar ya bir gece kalıyorlar. Şeyde şu, Ankara'da otel yok kalacak.
Değil mi?
Birkaçının garda boş vagonlarda kaldığına ilişkin şeyler var, yazılar var ve dönüyorlar. Atatürk şunu yapmıştır. Hemen yani bir yıl içinde Ankara'da bir Cumhuriyet Bayramı töreni düzenliyor ve onu öyle bir tarihte yapıyor ki hem Cumhuriyet Bayramı'na rastlıyor hem de İngiliz Kralı'nın doğum gününe rastlatmak suretiyle İngiliz Büyükelçisi'nin İstanbul'dan Ankara'ya gelmesini bu taktikle sağlıyor.
Hmm. Güzel.
Buna benzer şeyler olmuştur.
Evet.
Yani İngilizler başta olmak üzere bütün emperyalist ülkeler Karşı olmuşlardır ve yıllarca sonra ve devlet büyükelçileri Ankara'ya getirebilmek için, bunu kolaylaştırmak için bedava arsa vermiştir.
İstanbul'da kalsın dediler. Müthiş. Müthiş. Ankara'nın şu anda en prestij mekanları.
Ee, şeyde Kavaklıdere'de Yugoslav Büyükelçiliğinden aşağıya Amerikan Elçiliğine kadar bütün o araziyi Türkiye Cumhuriyeti Devleti onlara parasız bir şekilde vermiştir ki büyükelçilik binası yapsınlar ve daha kolay Ankara'ya gelmeleri sağlanmış olsun.
Bütün At- Atatürk Bulvarı. Tabii. Tabii. Doğru. Bu noktada e, Mustafa Kemal'in bir şeyini anımsıyorum hocam. Yıllardır da bunu tekrar ediyoruz. E, Ankara'nın başkent oluş kararı sadece askeri, iktisadi nedenlerle değil, tarihsel nedenlerle de e, benim verdiğim kararda etkili olmuştur demiştir.
Nedenlerle de.
Ve biz e, onu şöyle değerlendiriyoruz açıkçası. Bunun karineleri de var. E, bu kentte bir, bir sürü ulusa başkentlik yaptığını biliyoruz ama e, benim de e, çok önemsediğim bin iki yüzlerin ikinci yarısı, bin üç yüzlerin başı bir Ahi Cumhuriyeti meselesi var Ankara'da.
Evet.
E, yetmiş küsür yıl egemenliğini sürdürmüş çok e, özel bir yapılanma. E, çok daha derinlemesine e, araştırmaları hak ediyor diye düşünüyorum açıkçası.
Mutlaka.
E, hem iktisadi örgütlenme boyutuyla uluslararası bir sürü grubu da etkilemiş bir yapı. İşte ticaretiyle, iş tutuş biçimleriyle, ekonomisiyle, yönetimiyle. Hatta geçenlerde e, bu değerlendirmeyi bir makalemde de kullandım. O dönemde e, üzerinde tiftiği alınmamış keçinin üçüncü sur duvarının dışına çıkartılması yasaklanmış hocam.
Çok ilginç.
Yani diyor ki ticari bir maldır. Bu ürünü te böyle çıkaramazsın. En azından yünü kırkılmış tiftik keçisi çıkabilir ama yünü ticaretin şeyidir, öznesidir, çıkmamalıdır diye Ahi döneminde alınmış şeyler, kararlar var.
Anlıyorum. Çok
Bunun da etkili olduğunu düşünüyorum. Ta Atatürk'ün anımsattığı, yani tarihte de başkentlik meselesi.
Çok doğru.
Burası şimdi sizin de çok büyük emeğinizin olduğunu bildiğim, e, bundan işte birkaç hafta önce çok gururlandık, e, çok mutlu olduk. E, Ankara'nın kalıcı miras listesinde, e, UNESCO miras listesinde evet hiç şeyimiz yoktu.
Gordion ve
Ayın on sekizinde e, Gordion Friglerin başkenti olarak Ankara diye algılıyorum ben onu.
Ankara tabii, tabii.
E, sonra da e, Ahi Şerafettin Camisi, e, o da e, bu şeye mirasa dahil oldu.
O da.
Yani aslında Ankara e, dönem dönem zenginleşmiş ama zaman zaman yoksullaşmış, doğal koşullardan çok olumsuz etkilenmiş ama e, Atatürk'ün Cumhuriyeti'ni de taçlandırdığı başkent olarak da böyle seçilmiş. E, o gün de emperyalistlerle boğuşmuşlar. E, onların kararlarından, baskılarından da e, etkilenmemişler diye düşünüyorum hocam.
Bu ahilere ait hala kale civarında bazı yerler, kullandıkları yerler var değil mi?
Var tabii.
O, onların hatta adlarını taşıyan var.
Camileri var, adlarını taşıyan camiler var, yapılar var.
Evet.
Ee, yani döneme damga vurduklarına ilişkin hiçbir tartışma yok.
Evet.
Çok net bir biçimde. Ama onu cumhuriyet diye tarif etmek çok iddialı bir şey hiç kuşkusuz.
Tabii.
Ama ben açıkçası orada işletilen iktisat modelinin, onları birlikte tutan modelin e, onları bugünün postmodern cumhuriyeti gibi değil hiç kuşkusuz ama e, yönetim hiyerarşisini seçimle yaptıkları için ahi başını da bütün iş kollarında yöneticilerini de seçimle e, başa getirdikleri için e, cumhuriyetle ilişkilendiriyorum.
Evet. Elbette. Tabii.
Çünkü yaşadıkları dönem Osmanlı'nın dönemi ve Osmanlı'yı e, imparatorluk kimliğiyle Osmanlı'yı bile rahatsız etmiş bir yapılanma.
Öyle.
Yani direnmişler, e, bu özgürlük alanlarına çok da müdahale ettirmemişler.
Tabii.
Evet hocam.
Bu kararı e, almışlar, gerçekleşiyor Ankara'nın başkenti olması.
Hı hı.
Fakat Ankara küçük bir kasaba.
Hı hı.
yirmi bin nüfuslu. E, Yunus Nadi öyle diyor.
Değil mi? Değil mi? yirmi otuz bin maksimum tabii.
Yani küçük bir kasabadan bir başkent yaratmak kolay bir iş değil.
Hı hı.
Atatürk'ün en yakın arkadaşlarından Falih Rıfkı Atay, kendisi romancı.
Tabii.
E, o zaman şehir plancılığı yok, mimarlığı yok.
Meşhur Çankaya romanı. Hı hı.
Yani uzmanlık alanı olmadığı halde İmar İdare Heyeti Başkanı yapıyor.
Doğru.
Ankara Belediyesi başında Ankara'nın çağdaş bir başkent haline getirilmesi görevini büyük ölçüde Falih Rıfkı'ya bırakıyor ve bir uluslararası yarışma açıyorlar biliyorsunuz.
Doğru. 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 Tabii.
Ve bu uluslararası imar planı yarışmasını bir Alman kazanıyor, Hermann Jansen.
Jansen. Evet.
Ve Hermann Jansen'e Ankara'nın nüfusunun gelecekte ne kadar olacağına dair bir talimat kelimesini kullanmaktan kaçınıyorum.
Hmm.
Ee, çok kötü kullanılıyor çünkü.
Doğru.
Ee, ricada bulunmuşlar. yirmi yirmi beş yıl sonra nüfusu beş yüz bin olacak şekilde Ankara'yı planlayın diye. Fakat Ankara birkaç yıl sonra nüfusu beş yüz bin olmuş.
Hmm.
Ama Jansen'e hazırlattırılan Ankara İmar Planı'nda e, uygulanmasını kolaylaştırmak için bir özel kanun çıkarılıyor.
Hı hı.
Bu özel kanun beş yüz seksen üç sayılı kanundur. Ankara'nın imarı ile ilgili. E, dört milyon metrekare araziyi şehrin dışından kamulaştırarak çok ucuz bedeller karşılığında o kanuna göre Ankara şehir emanetine, daha belediye yok.
Hmm.
Belediye bin dokuz yüz otuzda kurulacak.
Yok, doğru.
Vermişler ve bugünkü Ankara bu topraklar üzerine kurulmuş. Ee, Büyük Millet Meclisi'nde beş yüz seksen üç sayılı kanun görüşülürken şu iki nokta çok dikkate çeker. Acaba e, kaç para verelim metrekaresi, kaç paradan kamulaştırılsın?
Hmm.
E, çeşitli tartışmalar sonucunda geriye giderek yirmi yirmi beş yıl e, bin dokuz yüz yılların başındaki fiyatlar üzerinden ödenmesi metrekaresi kabul edilmiş ki yani rayiç bedel ödenirse altından kalkamaz devlet.
Hmm.
Bir bu, bunu halletmişler.
Hmm.
Bir de acaba başkent olunca tabii memurlar gelecek İstanbul'dan başka yerlerden.
Doğru.
Bunlar için konut yapmak lazım. E, konut için kamulaştırma yapılır mı, yapılmam, yapılamaz mı? Mecliste tartışılan ikinci önemli konu bu.
Doğru.
Bunu da olumlu sonuca bağlamışlar. E, fakat olumlu sonuca bağlayamadıkları bir önemli konu var ki hala bugün bağlanamamıştır. E, kamulaştırma sonucunda devletin yaptığı planlı attığı adımlar sonucunda toprak değerinde meydana gelen artış, yani rant kimin olacak?
Çok güzel.
Toprak sahibinin mi olacak, devletin mi, belediyenin mi, yoksa belli adil ölçüler içerisinde paylaşılacak mı? Bunu hala karara bağlayamışlar. Bugün de kentsel dönüşüm adı altında biliyorsunuz onu.
En, en yakıcı haliyle bunu yaşıyoruz şu anda.
Maalesef.
Evet.
Evet, bunun yüzüncü yıl dediniz de yüz yıl, ben de yüz yaşıma yaklaştım. Onun için bu kadar hatırlayabiliyorum Taner Bey.
Hocam çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki varsınız.
Her zaman lütfediyorsunuz.
Estağfurullah, iyi ki varsınız. İyi ki başımızdasınız.
Rica ederim.
Ee, bu kente, bu ülkeye çok şey kattınız açıkçası.
Estağfurullah.
Ee, ben de bu çabalarınızı en azından e, izleyenlerimle paylaşmaktan müthiş bir memnuniyet duyuyorum. Çok teşekkür ediyorum hocam.
Lütfen. Ben teşekkür ederim yürekten.
Evet.
Sağ olun efendim.
Bir başka Gizlenin Peşinde programında yeniden bir arada olmak umuduyla. Hoşça kalın.